Türkmenistan Hava Yolları, Boeing 737-700 uçağıyla Kerki'den düzenli seferler gerçekleştirecek. Türkmenistan Havayolu Şirketi'nin 3 Ocak 2022 tarihinden itibaren Kerki-Aşkabat ve Kerki-Daşoguz düzenli seferleri, Türkmenistan, Altın Çağ raporlarına göre 128 koltuklu Boeing 737-700 NG uçaklarında gerçekleştirilecek. Boeing 737-700 yolcu uçağı, Boeing 737 uçak ailesinin NG, yeni nesil, neslinin bir temsilcisidir. Uçak, 737-300'ün yerini alacak şekilde tasarlandı ve ikincisinden yeni bir kanat, kuyruk ünitesi, dijital kokpit ve daha gelişmiş motorlarla farklı. Bu güzergahta T5313 ve T5314, Ashgabat-Kerki-Aşgabat seferleri haftanın ilk ve 6. günleri gerçekleştirilecek. Ashgabat Uluslararası Havalimanı'ndan kalkış yerel saatte 10.00'da ve ters yönde 12.00'de planlanmaktadır. Uçuş süresi 1 saattir. Üçüncü gün Daşoğuz'dan Kerki Uluslararası Havalimanı'na düzenli seferler başlayacak. Daşoğuz'dan hareket saati 13.00, Kerkinski Havaalanı'ndan 15.00. Kerki'deki saatte 100 yolcu kapasiteli modern havalimanının Haziran 2021'de hizmete girdiğini hatırlayın.